Merhabalar arkadaşlar. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. İlk önce anlatmak istediğim Dünya Kadınlar Günü'nün aslında nereden geldiği. Şöyle ki 1857 yılında New York'ta bir tekstil fabrikasında çalışan kadınlar toplanmış protesto ediyorlar. Bunlara karşılık polisler onları cezalandırmak için fabrikaya kapatıyorlar. Fakat bu aşamada fabrikada bir yangın çıkıyor. Bu yangında polislerin kurduğu barikatlardan dolayı kadınlar dışarı çıkamıyor ve yüzlerce kadın o fabrikada yanarak can veriyorlar. Bu acı olay unutulmuyor tabi. Bundan yıllar sonra 1910 yılında bu tekrardan gündeme geliyor. Bir kadın toplantısında bugünün Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmasını ve anılmasını talep ediyorlar. Bunun üzerine kabul ediliyor. Daha sonrasında 1970'li yıllarda Birleşmiş Milletler Dünya Kadınlar Günü olarak ismini güncelleyip artık bugünü kadınlara armağan ediyor. Ve 8 Mart artık tüm dünyada Kadınlar Günü, yani Dünya Kadınlar Günü olarak kabul ediliyor. Arkadaşlar, kadın olarak yaşadığım zorluklardan ve bazen aldığım tepkilerden size bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle ben harita teknikeriyim. Şu an şehir ve bölge planlama okuyorum. Aynı zamanda da bir YouTuber'ım. Harita teknikerliğinden bahsetmek istiyorum. Ben şantiyede, arazide çoğu defa çalıştım. Bazı arkadaşlarımın söylediği şeyler vardı. Kadınsın, neden buradasın? Senin gücün yeter mi? Neden burada çalışıyorsun? Ya bu tarz şeylerin kadınlıkla erkeklikle alakası olmadığını bazı arkadaşlara anlatmakta güçlük çektim. Sonrasında YouTube'da videolar çekiyorum. Sizlerin de takip ettiği gibi ya da takip edeceğiniz gibi. Araba videoları çekiyorum ya da tır ya da bazen şantiyedeki görüntülerimden paylaşıyorum. Bununla ilgili de şu şekilde yorumlar alıyorum. Sen evinde otur, yemeğini yap, çocuğuna bak diyen bazı erkek arkadaşlarım var yine. Evet, bu bir meslek olabilir. Birçok ağır işte erkekler çalışıyor olabilir. Ya da nasıl söyleyeyim, bedensel olarak bazı işleri erkekler çok daha fazla yapıyor olabilir. Ama bu kadınların yapmayacağı anlamına gelmiyor. Bu konuda bazı erkek arkadaşlarımızın aşamadığı sıkıntılar var. Bunları aşmalarını istiyoruz. Çünkü bunları aşamadıktan sonra sizlerin de çok iyi bildiği gibi kadın cinayetleri, tartışmalar, bir sürü kadınlarla ilgili sıkıntılar çıkmaya başlıyor. Bizim kadın erkek yerine insan olarak bakacağımız bir dünyada olmamız gerekirken aslında çok daha basit bir noktaya takılıp insanları ve çevremizi çok fazla üzmüş oluyoruz bu konuda. Bazı erkekler duymuşsunuzdur mutlaka, hastaneye gittiğinde eşlerini kadın doktorun muayene etmesini isterler. Ya da çocuklarını bazen şefkat görmesi açısından kadın öğretmenlerde okumasını isterler. Peki okutmadığınız kızlar nasıl öğretmen doktor olacaklar? Benim Size nacizane bahsetmek istediğim bir şey var. Benim babamın iki kızı var ve biz iki kız kardeş olarak hayatta genelde başarılıydık. Hiçbir şeyde zorluk çekmedik ve bu klasik erkek yapar denilen işlerin hepsini biz iki kız kardeş fazlasıyla yapabiliyoruz. Evet, erkeklerin yapacağı şeyler bazen vardır. Bazen güçle sınırlı olan işler vardır. Genel anlamda işlere erkek kadın yerine insan olarak bakarsak bütün sorunlarımızı çözeriz diye düşünüyorum. Aslında Kadınlar Günü diyoruz. Kadınlar Günü'nü, daha doğrusu kadınları bir güne sığdırmak yerine tüm hayatımıza, yani eşitliği savunarak birbirimizi kırmadan güzelce, dostça yaşayabileceğimiz bir dünya olmasını temenni ediyorum. Kadınların bu hayatta isterse neler yapabileceğini çok iyi biliyoruz. Benim 8 tane başarılı kadın arkadaşım var. Bu videoda bana eşlik ettiler ve onları tanıdığım için çok mutluyum. İyi ki varlar. Sizlere de onları böyle kısaca tanıtmak istedim.
Merhaba, ben Didem Bildik. Bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor, eşitlik ve özgürlük dolu mutlu bir yaşam sürmelerini diliyorum.
Merhaba, ben Aslı Öztoprak Ertürk. Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkiler mezunuyum. Bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Daha çok kadının kendi ayakları üstünde durabildiği, eşitlik, özgürlük ve mutluluk dolu bir yaşam sürmesini diliyorum.
Merhaba, ben Duygu Karaman, Londra'dan. Dünyanın her tarafındaki bütün kız kardeşlerimin 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlarım. Herkese selamlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Ebru. Doktor olarak görev yapmaktayım. Öncelikle bu mesleği edinmemde birçok fedakarlık yapan aileme teşekkür etmek istiyorum. Her yıl ülkemizde, hatta dünya genelinde şiddet gören ve öldürülen kadınların sayısını belirtmeye dilim bile varmıyor. Çünkü sayılardan ibaret değildir hiçbir can. Bu video aracılığı ile sizlere şunları söylemek istiyorum. Öncelikle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kızlarını erkek evlatlarından ayırmayıp üniversiteye gönderen ailelerle birlikte kutlayalım. Aynı hayatı paylaşırken artık iki kişinin birlikte çalışarak bir evi geçindirebileceği günümüz koşullarında ev işlerini de çocuk bakımını da eşit şartlarda paylaşan ailelerle birlikte kutlayalım. Hayatı boyunca hiçbir kadına, hatta insana ve hatta hiçbir hayvana el kaldırmamış, şiddet uygulamamış kişilerle birlikte kutlayalım. Son olarak kadına yapılan şiddete sessiz kalmayanlarla birlikte kutlayalım. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Rüveyda. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bu dünyada kadın olmak zor ama el ele verip atlatamayacağımız hiçbir şey yok.
Merhaba, ben Melahat Yurdakul. Serbest muhasebeci mali müşavirim. Şu an bir kafe işletmekteyim.
Türkiye'de ve dünyada kadınların şiddete ruhsal veya fiziksel olarak maruz kalmadığı daha güzel günler olmasını temenni ediyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ben Sevim, ev hanımıyım. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü Türk ve dünya kadınlarına sağlık ve mutluluk getirsin. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sizlere de onları böyle kısaca tanıtmak istedim. Çok çok teşekkür ediyorum onlara bana eşlik ettikleri için ve sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.